Herkese selamlar dostlarım. Football Manager iki bin on altıda kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Onun öncesinde küçük bir hatırlatmam olacak. Ee, F M on altı çekilişimiz halen devam ediyor. Çünkü şu an için katılım çok az. Ay başına kadar devam edeceğiz bu, e, çekiliş olayına. E, biraz daha talep artsın, biraz daha çekişme artsın diye ay başını bekleyeceğiz. E, ayın biri dediğimiz an çekilişimiz gerçekleşecek ve birkaç gün içinde, e, kazanan talihli arkadaşımız oyununa kavuşacak. E, bununla ilgili hep sorular var. Buradan yanıtlamak istedim. Ve ikinci konuşmam gereken şey de Fenerbahçe kariyeri. Fenerbahçe kariyeri de birkaç gün içinde gelecek. Her şeyi hazırlıyorum. Çok daha güzel olacak. E, ve şu an OLYMPIQUE LYON kariyerimize başlayalım. E, evet, şu an fikstürümüze bakalım. Son üç maçımızda Ajaccio, Aubagne ve Estac Troyes'u, Troy'u e, yendik. E, son üç maçta çok iyiyiz. Yani demek ki burada, e, moral açısından çok daha iyi yerlere gelebilir. Şu an rakibimiz gerçekten güçlü bir Saint-Étienne. Saint-Étienne şu anki pozisyonuna bakmayın. Sondan üçüncü sırada ama Saint-Étienne gerçekten zorlu bir rakip. Deplasmanda oynayacağız. Şöyle bir bakalım ilk on birimize. E, kalede Lopez, Tolisso oynuyor sağ bekte. E, sağ bekte daha güçlü birini bulabilir miyiz? Çünkü Tolisso biraz yorulmuş. Yok şu an Umtiti sol bekte oynuyor. Umtiti'nin yerine, e, Jeremy Morel'i oynatacağım ben. Çünkü Jeremy Morel daha dinç ve zaten geri kalan oyuncularımızın hepsi as takım oyuncularımız. E, hadi bakalım çocuklar, buradan galibiyetle ayrılırsak gerçekten çok büyük bir iş yapacağız. Çünkü e, Saint-Étienne takımı, e, mazisi çok büyük. Hatta Fransa'nın en büyük takımı diyebilirim. Çünkü geçmişinde birçok kupası var. Birçok, e, şampiyonlukları var, efsaneleri var. E, bu yüzden, e, Saint-Étienne benim için ligde en iyi o takımların başında gelir. Şu anki Paris Saint-Germain, Monaco, Lyon tarzı takımlar, yani bizim Lyon'umuzdan daha iyi bir kariyere sahipler geçmişte. Evet, şu an Fener, e, <laughs> OLYMPIQUE LYON Saint-Étienne karşısında favori olarak gösteriliyor. Rakipte eksikler var. E, bunları değerlendirebiliriz. Rakipteki oyuncuları sizlere sayayım. Kaleci Ruffier çok iyi bir oyuncu. Bayasal kalıplı bir defans. Yavaş ama kalıplı. Kohade Saint-Étienne'in en az bir on on beş yıllık geçmişte kariyeri olan bir oyuncusu. Hamuma teknik. Rux tam bir forvet. Bizim zaten takımımızı biliyoruz. Ve şuradan bir konuşmamızı yapalım. Maçın favorisi biziz. Bu yüzden sahaya çıkın ve kendinizi gösterin dedim. Hadi çocuklar, buradan güzel bir galibiyetle ayrılırsak önümüz açık.
İlk yirmi dakikada hiçbir atak göremedik. Kalecimiz Antonio Lopez atışı kullandı. Saint-Étienne atağını izleyeceğiz. Manu Paquet, Leo Kongre yan, yan ağlara çarp dışarı çıktı. Reklam panolarına gitti top. Gerçekten etkili bir ataktı. Lyon'umuzun da bir atağı yok yarı ilk yarım saatte. Leo Lima orta uzaklaştırdı. Gonalons al o topu. Evet aldık. Claudio Biu. Biu'dan Grenier. Kontra atağı bulduk gibi. Gezal. Gezal sonradan ortaya açtı. Mükemmel bir kafa. Biu. Atsaydın onu harikaydık dostum. Gezal. Gezal bir ortada. Biu vur. Aman Allah'ım kaleciye bak sen. Kaleci Ruffier. Fransız milli takımının rotasyondaki en önemli kalecilerinden biri. İyi zamanlama, iyi yerde duruş ve iyi kurtarışlar yaptı Ruffier. Evet, Lacazette. Lacazette'den Darder. Lacazette'e geri geldi. Lacazette orta, bir yok böyle bir kaleci. Yok böyle bir kaleci. Ruffier'in bir özelliği daha var aslında dostlarım. Onu hemen söyleyeceğim bu ataktan sonra. Nolan Roux. Lille'den hatırlıyorum Nolan Roux'u. Kogre. Kogre. Clerc. Kalecimiz Anthony Lopes. Gezal kontrayla vurabilir miyiz? Zor ama vurabiliriz. Hadi Lacazette vur ve gol oldu. Alexander Lacazette. bir sıfır öndeyiz deplasmanda. Geliyoruz. Hadi çocuklar kontradan bulduk bu golü. Bir gol daha atıp şenlenelim. Mutlu olalım. Lacazette vurdu. Kaleci Ruffier çok büyük bir hata yaptı. O kadar güzel topları kurtardı ki bu golü yemesi gerçekten komikti. Evet, Ruffier'in bir özelliği var. Ee, Bask bölgesi oyuncusu. Bu demek oluyor ki Atletik Bilbao kariyerlerinde kaleye Bask bölgesinden pasaportu olduğu için rahatlıkla alabilirsiniz. Kabul görüyor Atletik Bilbao yönetimi tarafından. Bunu bilginize sunayım dedim. Ve evet, Tolisso şu an artık yavaş yavaş çöküşte. Onu fazla yormak istemiyorum. Jale ile devam edebiliriz diye düşünüyorum. Leo Lima. Hamouma. Jeremy Morel yerinde faul yaptı çünkü atak daha netleşiyordu. Daha olgunlaşıyordu. Evet. İkinci yarıda ilk on dakikayı geçmek üzereyiz. bir sıfırlık üstünlüğümüz var. Güzel bir galibiyet olabilir. Hadi çocuklar. Ee, burada iyi işleri sizden bekliyorum artık. Monaco iki sıfır önde Lorient'i yeniyor. Evet, Lorient efsanesi sona erecek mi? Çünkü bu sene efsanelerdi. Jale orta. Jale geri aldı. Christopher Jale. Bir Lacazette at şu golü dostum. Jale aldı topu. Ayağını çok tutuyorsun sen. Jale dışarı çıkarttı. Grenier. Jale güzel bir orta dostum ama atak sona erdi. Evet. Hamouma. Hamouma uzaklaştırdı. Claudio Biu. Güzel bir pas. Lacazette kontratağı yine bulduk. Harika bir pas Darder. Darder'den Lacazette. At artık şunu ikiye at. Ah Lacazette ah. Evet, orta sahamız biraz düştü gibi.
Jordan Ferri girsin. Darder'in yerine. Ee, güveniyorum sana Cornet. Güveniyorum. Kalulu'ya şu an ihtiyaç yok ama Cornet'e ihtiyacı var. Maxwell Cornet. At şu golü, yıldız ol. Anthony Lopes faul atışını kullandı. Grenier Ghezzal'e verdi. Ghezzal dışarı çıkarttı Grenier. Grenier'den mükemmel bir Cornet. Gol mü? Gol oldu Maxwell Cornet. İşte bu. İşte bu dostlarım. İşte bu değişiklikler bile işe yarıyor artık. Grenier'den harika bir ara pası. Maxwell Cornet durdurmadan vurdu. Kaleci Ruffier ikinci kez mağlup oldu. Lyon iki sıfır önde Saint-Étienne karşısında. Gerçekten çok iyi oynuyoruz. Kontraya iyi çıkıyoruz. Taktiklerimiz işe yaradı. Yeni yeni kendimizi buluyoruz. İkinci yarının artık hemen hemen başı ee, ve sonunda ivmemizi bulduk. Bundan sonraki maçta çok daha iyi olmamız lazım. Evet, K N dört bir önde Olimpik Marsilya yeniyor. Büyük bir sürpriz. Cornet top kaptırdı. Grenier ve maç bitti. Harika bir maç oldu dostlarım. Bu maça yürek dayanmadı. Gerçekten bu galibiyeti almamız bizim için çok çok önemliydi. Ee, çünkü karşımızdaki Saint-Étienne ne kadar sonlarda olursa olsun çok önemli bir takım, önemli bir kadrosu var. Zaten bakın on yedi şut çekmiş, e, iyi gelmiş. Daha fazla topla oynamışlar. Biz kontradan bulduk, iyi bulduk ama. Ee, önemli ataklara sahiptik. Buradan performansa bakalım. Maçın adamı Ruffier seçilmiş. Ee, gerçekten bir dakika. Maçın adamı Alexander Lacazette seçilmiş. Evet dostlarım. Lacazette maçın adamı seçilmiş. Önemli detaylarda çok önemli bir detay bulunmuyor. Burada iki sıfırlık galibiyet gerçekten mükemmel oldu. Evet, bizi sekizinciliğe kadar çıkarttı. onuncu başladığımız bu bölümde sekizinci olma başarısını, e, gösterdik. Şuradan hemen bir Lacazette'imize bakalım. Lacazette'imiz bu. Gerçekten mevcut yeteneği falan harika. İnşallah daha iyi yerlere gelecek Lacazette. Şöyle bir fikstürümüze bakalım. Şu fikstüre bakın. Bunu görmek için çok çalıştık dostlarım, biliyorsunuz. dört galibiyet demek ne demek biliyor musunuz? Çok çalışmak demek. Fransa Kupası'na çıkacağız dört gün sonra. Bu kupa da bizim için çok önemli. Çünkü e, ilk kupayı kaybettik. Oradan elendik. Bu kupayı kazanmak istiyoruz. Çünkü ligde bizim yapabileceğimiz en iyi nokta şu an için Şampiyonlar Ligi potasına girmek. Ama biz kupayla süslenmek istiyoruz. Hadi çocuklar. Bunu başarabiliriz. Evet, bir bu oyunculara bakalım. Vernetti. Evet, Arjantin'le e, orta sahanın sağında merkezinde oynuyor. yirmi iki yaşında. E, orta halli takımlarda oynayabilir. Leonardo Palacio, Placido işe yaramaz bence. Ama Bravo, bakın açıyorum şu an. Bravo yirmi iki yaşında, potansiyeli dört. Gerçekten iyi olabilecek bir potansiyel. Alınması gerekiyor bence.
Evet. Evian deplasmanına çıkacağız dostlarım. Neler olacak? F M on altı çekilişimiz halen devam ediyor. Arada sizlere yine hatırlatıyorum. Linki aşağıda ayın başına kadar. Ben bu ayın on beşinde bitireceğini söylemiştim. Ama Neobagna Coriciba'da oynuyor. bir nokta bir milyon T L çok ucuzmuş. Alınabilir. Ama gerçekten çok az bir katılım var. Umarım bu katılım artar. Bir on beş gün daha sabredelim dostlarım. Ayın başında çekiliş var. iki gün sonra şanslı talihli oyuna kavuşacak. Tredisac sıfır, Saint-Etienne iki. Burada kendini bulmuş Saint-Etienne. Sıra bizde. Sıra bizde dostlarım. Burada maçı alabilirsek Evian. Çünkü biraz yorgunuz. Bundan sonra OLYMPIQUE LYON var. Gerçekten şey, Olympique Marsilya var. Çok önemli bir maç o çok. Pina'yı önermişler. Ya öneriler var ama bütçemiz yok. Bütçemiz, bütçemiz olsa çok iyi şeyler yapacağız. Evet. O Lyon'la içer, Lyon Evian'ı içeride konuk ediyor. Ben deplasman zannediyordum. Ama değilmiş. Kolay olmasını umut ediyorum. Çünkü Evian ikinci lig takımı. Kalitesi, gücü belli. Şu an şöyle bir hızlı seçim yapacağım ve biraz rotasyona gitmek istiyorum. Ferri, Darder, Umtiti biraz daha dinlensen, Morel. Muhammed Besic'i aldık. Besic'i Grenier ile değiştireceğim. <clears throat> Kalulu, Lacazette. Muvemba defansif orta sahada oynuyor ama hiçbir şey yok. Muvemba'yı oynatacağım bu maçta ya. Oynatıyorum çünkü bizim için Lyon maçı daha önemli. Fekir geliyor artık yavaş yavaş. Onun da mutluluğu var bizde. Ve evet, şimdilik bize yeter. Çünkü çok da bir rotasyona, rotasyona giremiyoruz. Forvet rotasyonumuz yok. Aslında Cornet'i oynatabilirdim. Bu maçta ikinci yarı oynatacağım Cornet'i. Bakın oranlar çok düşük. bir yirmi beş gerçekten çok büyük bir üstünlüğümüz olabileceğini gösteriyor. Gianni Bruno önemli bir forvet. Yasin Tejeda Costa Rikalı önemli bir futbolcu. Jonathan Mensah önemli bir oyuncu. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Bir konuşma yapalım. Dikkatli şekilde. Tabii bu maçta galibiyetten başka bir şey beklemiyoruz. Ve maçımıza başlıyoruz. Başarılar çocuklar. Ensikulu. Ensikulu kaptırdı Jeremy Morel. Muhammed Besic. Bütün transfer bütçemizi Besic'e verdik. Artık ikinci yarı kendisinden önemli şeyler bekliyorum. Biu yanalar. Claudio Biu.
Evet, Anderson Santana'dan Barbosa. Duarte. Barbosa'ya verdiler pembe tozlukları harika görünüyor. Besic. Besic'ten Biuva Mensah araya girdi. Evet. Evian bize biraz kafa tutuyormuş gibime geldi ama inşallah o delik patlar. İçeri gireriz artık. Hadi bakalım Biu. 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 Biu içeri girdi. Claudio Biu kaleci Leroy. İyi çıkarttılar. İyi tuttular. Sektirmedi Leroy. İlk on beş dakikada orta saha mücadelesi var dostlar. Bir iki kere kaleye denedik ama başarılı olamadık. Barbosa. Engakotu. Orta. Uzaklaştırdı Jeremy Morel. Ghezzal'dan Biu'nun önüne. Biu indirdi önüne. Harika indirdi. Besic. Ferri. Ferri'den Kalulu. Kalulu hadi dostum sana güveniyorum maçta Tolisso. Muvemba ilk maçlarına artık çıkıyorlar. Claudio Biu direkt. Şansa bak şansa. Morel hadi çocuklar. Gol geciktikçe takımda stres artıyor, onu biliyorum. Jeremy Morel. Muhammed Besic. Uzaklaştı Enskulu. Enskulu. Yasin Teyeda. Duarte. Enskulu. Enskulu. Engabakoto. Golü yedik dostlarım. Evian'dan golü yedik. Yapmayın çocuklar. Bu gol yenmemeli. Bu gol yenmemeli. Kupadan elenirsek büyük bir trajedi. Duarte orta. Aman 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 aman. Burada nasıl bir aman Allah'ım. Rakip Evian ikinci lig takımı. Yapmayın çocuklar. Siz tarih yazdınız. Yapma. Aman Allah'ım. Dörtte dört gidiyorduk. Dörtte dört. Nasıl bir iştir bu? Yapmayın çocuklar ya. Yani rotasyona gitsem bile bu takım bu kadar düşmez. Düşmemeli. İkinci yarı neler olur bilmiyorum ama biraz zora girdi her şey. Ee, bu yüzden üzgünüm. Elenmememiz gerekiyordu bu maçta. Hemen bir taktiksel değişikliklere gidelim. Granny'yi alıyorum geri. Ee, Ferri'nin yerine. Lacazette gir dostum. Başka çare yok. Bir şeyler yapmamız lazım. Cornet. Muvemba. Muhammed Besic. Claudio Biu. Angulo çok sert girdi. Hakem direkt çağırdı ve kartı gördü Angulo. Hadi bakalım çocuklar. Bir şeyler çıkartın bakalım. Geriden dönebilirsiniz. Ona göre bir rakip var.
Gezal. Gezal'den Muhammed Besic. Cornet kaptırdı. Morel'e verdi. Morel'den Gezal. Gezal orta. Vur artık. Aman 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 şansımız yok. Kıçına başına çarpıyor rakibin. O gol olmuyor. Enkoloto. Yok böyle bir şey ya. Yapmayın çocuklar. Ya üç tane yenmez ya. Ya bu kadar değişmez bir, bir anda her şey. Ya bir anda değişmemeli ya. Bir anda ya. Açılan ortalara bak. Nereye gidiyor ya? Dördü de iyi. Helal olsun diyeceğim. Dördü iyi yani. Kalede sanki çocuk var ya. Yok böyle bir şey. Ver o pası ver. Ver. Angulo. Kırmızıyı yedi. Ya bu dakikadan sonra üç tane kırmızı yeseler ne olur? Adamlar kalenin önüne otobüs çekerler. Yemezler o golü. Şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi. Yani demek ki ben ne yaparsam yapayım burada bu mağlubiyeti göreceğiz. Olsun, ne yapalım, elendik. Lige konsantre olacağız. Belki kupa kazanamadık bu sene ama ligde iyi bir ivmemiz var. Abi çok kötü bir durum ya. Cornet'ten çok güzel bir gol geldi. Tebrik ediyorum Cornet'i. Gerçekten Cornet çok iyi işler yapacak. Çok iyi goller atıyor. Joker bir oyuncu Cornet. Gezal. Abi kaptırmayın şu topları artık. Ayıptır ya. Ayıptır ya. Ayıp ayıp ya. Durumlar şaşırıcı değil kupada. Bitti zaten kupamız. Şu takım konuşmasını yapayım da agresifle. Sonuçtan hiç memnun değilim. Tabii ki değilim yani. Şuraya bak. Yazık ya. Neyse dostlarım şöyle bir bakalım. Ligde bir, iki, son üç maçımızı kazandık. Ligdeki son durumumuza bakalım. Biz artık lige konsantreyiz. Avrupa Kupaları e, sınırından beş puan gerideyiz. Ve şampiyonluk şansımız on dört puan geride. Gerçekten bu zaten zor bir şey. Biz ilk üçüncü sıra için yarışacağız. Umarım başarırız dostlarım.
Evet dostlarım, bu bölümden benden bu kadar. Ligde çok iyi gidiyoruz. Kupalardan artık elendik. İstemediğimiz sonuçları aldık. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum. F M on altı çekiliş linki aşağıda. Beğenilerinizi, yorumlarınızı ve tabii kanala abone değilseniz abone olmanızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.